Kehf suresi on yedi ve on sekizinci ayet-i kerimeler. Eğer onlar o mağarada iken bir baksaydın, kimleri kastediyor? Ashab-ı Kehf'ten bahsediliyor Kehf suresinde. Orada Ashab-ı Kehf uyumuş idi. O hadise anlatılıyor. Güneşin doğduğunda mağaralarının sağına yöneldiğini, batarken de onların sol tarafından geçtiğini ve onların da o mağaranın geniş boşluğunda olduklarını görürdün. İşte bu Allah'ın mucizelerindendir. Allah kime yol gösterirse o hak yolu bulmuştur. Kimi de saptırırsa artık onlara Allah'tan başka hak yolu gösteren dostlar bulamazsın. Hatta sen onları uyurlarken görseydin uyanık sanırdın. Ashab-ı Kehf'i uyurken görse ne diyor? Uyanık sanırdın. Biz onları sağ ve sol taraflarına çeviriyorduk. Köpekleri de girişte ön ayaklarını uzatmış yatıyordu. Eğer sen onları görseydin hemen geriye dönüp kaçardın ve onlardan çok korkardın. Rabbimiz üç yüz küsür sene Ashab-ı Kehf'i ne yaptı değerli arkadaşlar? Uyuttu mağarada. Nerede? Pek çok arkadaşımızı biz oraya götürdük, ziyaret ettirdik. Tarsus'ta Daniel Peygamber'i ziyaret ettikten sonra nereye gidiyoruz biz? Ashab-ı Kehf'e gidiyoruz. O mağarada, orada duamızı ediyoruz. Orada onları ziyaret etmiş oluyoruz. Peki Ashab-ı Kehf niye mağaraya girdi, sığındı? Ashab-ı Kehf İsa Aleyhisselam'ın ümmetinden. İsa Aleyhisselam Allah'ın dinini tebliğ etti, Allah birdir dedi. Yahudilere gönderilen bir peygamberdi İsa Aleyhisselam. Yahudiler azıttıkları için Allah devamlı onları peygamberlerle uyardı. İsa Aleyhisselam geldiği vakit İsa Aleyhisselam'ı da beğenmediler. Zaten az önceki ayet-i kerimelerde okuduk. Babasız olarak dünyaya geldi İsa Aleyhisselam. Meryem validemiz öyle doğurdu. Böyle olunca öncelikle Meryem validemize iftira ettiler. Sen kötü bir kadınsın diye. Daha sonra da İsa Aleyhisselam'ın mucizelerini gördüler. Ama görmelerine rağmen İsa Aleyhisselam'a iman etmedi Yahudiler. Bunun için de İsa Aleyhisselam'ı öldürmek istediler. Öldürmek için de o dönem Romalılar var. Gittiler Romalılara şikayet ettiler. Yani Yahudiler o bölgede Roma hakimiyeti altında yaşayan bir gruptu, bir milletti Filistin'de. Romalılara şikayet ettiler. Bu dediler size karşı gelecek, ayaklanacak, şöyle yapacak, böyle yapacak diye. Romalılar da madem öyle dedi İsa'yı öldürelim, çarmıha gerelim dediler. Peki nerede bunun yeri? İsa Aleyhisselam'ın yardımcılarından bir tanesi onun yerini bildirdi. Allah da o bildiren kişiyi İsa Aleyhisselam'ın suretine soktu.
Romalılar da geldi, bu İsa'dır diye yakaladılar ve o hainlik yapan kişiyi ne yaptılar? Çarmıha gerdiler. Orada Rabbimiz İsa Aleyhisselam'ı gökyüzüne aldı ve hali hazırda gökte İsa Aleyhisselam yaşamaya devam ediyor. Ta ki Mehdi Aleyhisselam çıktığı vakit, Deccal çıktığı vakit İsa Aleyhisselam da Müslümanlara yardım etmek üzere Allah tarafından yeryüzüne indirilecek. İşte İsa Aleyhisselam'dan sonra İsa Aleyhisselam'ın inanan müntesipleri, yani mümin olan kimseler çoğaldı. Çoğalınca bunlar tek bir ilaha inanıyorlar. Ama dönemin devleti, yani Roma putperest bir devlet idi. İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dine uyanları yakalayıp öldürmeye başladılar. Bu gençler de önce gizliden gizliye imanlarını yaşıyorlar idi. Bu ortaya çıktıkları vakit o zaman Antakya bölgesinde bunları öldürmek için peşlerine düştüler. Bunlar da onlardan uzaklaşmak adına hicret ettiler. Hicret ederken bir çobana yol sordular. Çoban da kimsiniz, necisiniz dedi. Onlar da İslam'ı o çobana da tebliğ ettiler. O da kabul edince yanlarına onu da aldılar. Tabii çobanın bir de köpeği vardı. Köpek de gelmek istedi. Çoban önce koyunlara baksın diye gönderdi. Sen dedi git gelme bizimle diye. Ama köpek ısrarla takip etti. O da yanlarındaki kimseler de dedi ki sana gelen belki ona da gelmiştir. Elleme, o da bizimle gelsin denildi. Ve bir mağaraya girdiler. O mağarada Allah onları düşmanlarından korudu o gençleri ve üç yüz küsür sene boyunca orada ne yaptı? Uyuttu. İşte Ashab-ı Kehf'in yaşamış olduğu hikaye değerli arkadaşlar budur.